Vallahi düzen zaten düzenlidir ya. Yapacak bir şey yok.
Sıkıntı var mı?
Yok, hiçbir sıkıntı yok.
Geçinebiliyor musun?
Vallahi ben geçinebiliyorum.
Sıkıntı yok diyorsun.
Yok yok yok.
Biz geçinemiyoruz ve yeni evliyiz.
Ben var ya bak, ben ben yüz milyar maaş alıyorum. yüz milyar bak.
Kendi
Vallahi billahi bak yüz milyar maaş alıyorum. Vallahi billahi şerefsizim de geçinemiyorum bak. yüz milyar. Bak yüz milyar. Gel.
Ama nasıl kazanıyoruz?
Bak.
Ama nasıl kazanıyoruz? Akşama Sabaha kadar çalışıyoruz.
Yalan değil bak. Al. Bak yüz bin lira. yüz bin lira var. Vallahi geçinemiyorum. Vallahi geçin. Geçiniyorum bak. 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 Bak geçinemiyorum. Vallahi geçinemiyorum. Bak geçiniyorum diyen geç bak geçiniyorum diyen bak geçiniyorum bak geçiniyorum diyen yalan atıyordur.
Yalan.
Yalakadır.
Ben iki tane kız çocuğu okuyorum.
Geçiniyorum diyen yalakadır.
Çalışıyorum.
TAYYİP'İN YALAKASIDIR.
Ses yalancı. Sensin yalaka.
Ama geçinemiyoruz.
Ben iki kız çocuğu okutuyorum. Bay bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Bir dakika bir dakika ben bir şey söyleyeceğim. Ben üniversite çocuğu bak.
Bana dokunma.
dört yaşında beş yaşında bir kes. Sen ben senin gibi de mikrofonu gerizekalı. Alnımın terine kazanıyorum.
Abla,
Ben dört beş yaşında
Bak, bak.
kazanıyoruz. Atölyeciyiz biz.
Yayınla bunu bak. Ben yüz bin lira maaş alıyorum.
Belli derken pardon, Ki ben atölyeciyiz.
ama geçinemiyorum. Vallahi bak.
Tekstil atölyemiz var.
Yok, yanlış konuşmuyorum abi.
Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz.
Bak kazanıyorum, geçinemiyorum.
Akşamdan sabaha kadar çalışıyoruz.
Vallahi geçinemiyorum.
Ben on iki milyara iki kız çocuğu üniversite okuttuysam sen de yapabilirsin.
Yapamıyorum.
Ve kiradayım kirada. Çünkü ay Akbatı'ya gideyim, alışveriş yapayım. on iki milyar alıyorum.
Kira ne kadar veriyoruz?
dört buçuk milyar. Tamam. İki tane kız çocuk okudum. Ha bak ben ne yapıyorum biliyor musun? Yazın gidiyorum. Bir dakika. Bok alıyorum. Bakabilirsin. Yazın gidiyorum çocuklarıma. Beni dinle. Ben kızlarıma ve deterjanımı.
Senin var ya psikolojin bozulmuş abla. Sinirden psikolojin bozulmuş.
Ben doğruyu Açım diyorsunuz lan, açım diyorsunuz lan.
Vallahi bak.
Sıra bana
Bir saniye, ben bir dakika konuşayım. Bak yazın deterjan komanyamı dolduruyorum kardeşim. Kışın kızlarımı üniversiteye gidince harçlığını veriyorum. Herkes yapabilir. Yapmak istemez insan.
Bir dinle dinle. Bir üniversite okuyan bir öğrenciye yedi milyon mal oluyor. Sen on iki milyara nasıl kimi?
Okutuyorum. Okutuyorum kardeşim, okutuyorum.
Sen Bu millet enayi mi sen kandırıyorsun?
Allah'ın üzerine yemin ederim almıyorum.
Dinle dinle.
Benim bu ayağım sakat, yara var. Ben üç seneden beri böyleyim yani, ben yedi buçuk lira maaş alıyorum. Bu adalet mi? Kart, kart dağıtayım ben.
E ya
Şey için bu topal ayağımla.
Ya Sorun değil.
Ya.
Aldık bir dakika. Abi alıp
E sen bir şey demedin ki. Şu vatandaş diyor ki ben öğrenci okutuyorum. Yalan konuşuyor.
Ya,
bir öğrenci yedi milyona, iki öğrenci on dört, on iki milyon alık alıyor. Bu, bu kadar yalan olur mu?
Görüş abi onu.
Ama, ama ben doğru söylüyorum.
Ben sana değil ya. Adam diyor ki iki öğrenci okutuyorum.
Allah Allah. Yedi buçuk lirayla sen geçinebiliyor musun?
Ya mümkün değil. Biz de onu tartışıyoruz. Biz ne diyoruz? Biz diyoruz geçim.
Kurban olayım ya. Orada abi. E, akaryakıt kırk T L'ye dayan ne durumda vatandaş alım gücü?
Kesinlikle. Yani hayat sıfırlanmış. Sadece bunu söyleyeyim. Şimdi bu görüntü boştur.
Aziz Nesin boş yere dememiş. Yüzde seksen geri zekalıdır. Bu, ger bu gerçektir yani. Aziz Nesin ne dedi? Yüzde seksen geri zekalı. Anlatabildim mi? Bir de Türkiye'de üzüldüğüm taraf nedir? Durumu iyi olan insan. Bu geçinemiyor. Üstünde hiçbir şey yok. Eve iki tane ekmek götürmüyor. Biz geçiniyoruz diye söylüyorlar. Buna şaşırıyorum. Hani gerçekten buna şaşırırım. Yani mesela durumu çok iyi olan insan yani ayda otuz bin, kırk bin, elli bin bile alsa geçinemiyordu. Bu bir gerçektir. Ama durumu hiç iyi olmayan insan geçiniyorum. Gerçekten de yani bu insanlara yazık yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ kalabalık oldu.
Bir şey daha söyleyeceğim, gideceğim en son.
Eyvallah.
Bak benim e, oğlum iki tane üniversite okudu. BİM'in deposunda çalışıyor yani. İ- iki çocuğu da var. Yani bundan geçinmeye çalışıyor. Ya, ya işte öyle yani.
Neden bu cennet vatan bu halde peki abi?
Vatan mı var? Vatan yok.
Makarnacı.
Ondan sonra e, şey e, maaşımız yok. Ondan maaşımız var da şeyimiz yok yani. E, ya ben
Abi terörist değilim. Abi bak, bak bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkür ederim abi.
Ben abi sabahtan beri ne diyor biliyor musun?
Tamam. Ne diyor?
Bok ye şerefsiz.
Öyle yok. Lütfen abi.
Kes lan.
Abi hakaret, hakaret ediyor, hakaret ediyor.
Küfür Hakaret
Ama diyor.
Gel, gel bir şey söyleyeyim gel.
Sen bir aynadan kendine baksana.
Abla alsana. Abla.
Nasıl geçiniyor?
Bir dakika, bir dakika.
Tamam tamam gel.
Makarnacı.
Gel. Gel, gel. Sen, sen ona bir olma gel.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Do dua et erkek değilsin.
Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam gel gel.
Makarnacı.
Gel gel canım gel.
Ha, dağılalım biraz.
Tayyip'e zehir zıkkım olsun.
Aslan dayım ben.
Vermesin. Ya zehir zıkkım olsun.
Teşekkür ederim çok sağ ol. Evet.
Oyu da ona verdim ama artık bitti yani.
Oy verdim daha öncesinde.
Bak şu an benim kiram iki milyona beş milyar yaptılar. beş milyar hem de giriş kat. Bak şu an işten geliyorum ben çocukları bırakıp.
Ne halde vatandaş ne halde ay sonu getirebiliyor mu?
Aslında kimse aç değil ama herkes aç göz, anladın mı? Madem para yok, bak A M V'lerin önüne bak bakayım tıklım tıklım. Bizler açız sadece. Ben bilmiyorum yani.
Yok zaten gariban ne durumda? Gariban olan sensin abla.
Garibanlar bizi zaten. Zenginler hiçbir şey olmuyor ki. Zenginler ne oluyor sizce? Bir şey oluyor mu? Olmuyor.
Parasına para katıyor zengin.
Evet, araba alıyorlar, gidiyorlar, ev alıyorlar. Biz niye alamıyoruz? Çünkü biz fakiriz olduğumuz için.
Peki neden bu haldeyiz? Neden fakiriz? Ha?
Vallahi Tayyip Erdoğan yüzüne.
Oy verdik mi?
Ben verdim. Pişman mıyım? Evet de, çok pişmanım hem de.
Peki sığınmacı sorunu var mı? Tüp bulamıyoruz yeri geliyor.
Tabii ki de.
Bu kira artışları bu sığınmacılar yüzünden olabilir mi?
As, aslında bu kirayla alakalı Tayyip Erdoğan'ın bir günahı yok. Bizler arttırıyoruz kiraları. Doğru değil mi? Bizler hani demiyor ki ya Tayyip Erdoğan bu kadar para bu yaptı.
Yok sığınmacıları alırsan kiralar artar. Çünkü az talep meselesi.
Evet. Çünkü Suriyelileri görüyorsun her tarafta, her yerde çıkıyor yani.
Kimin suçu oluyor o zaman?
Yine Tayyip Erdoğan ama o sahip çıkmak istedi.
Her kapı oraya çıkıyor.
Evet. Bilmiyorum, yanılttı beni yani. Ben yıllardır ona verdim oyu ama ilk defa pişman etti beni yani. Çünkü mağdur olan ben oldum.
Yo vallahi sabır değil. Bak ben Tayyip Erdoğan'ı çok severim. Hep de ona vermişimdir. Allah razı olsun ama şu düştüğümüz hale bakıyorum. Acaba diyorum yani. E ne yapalım yani şimdi?
He, bizi batırıyor.
Vallahi bizleri biz batırıyoruz. Kimse batırmıyor. Bak herkes kime oy veriyor? Tayyip Erdoğan'a değil mi? O da bunu kullanıyorsa onu bilemem ben artık yani.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Vallahi ben çocuğumu şu an çalıştıracağım, okuldan alacağım yani. Yapacak bir şey yok çünkü.
Okumayacak mı?
Okutamayacağım. Nasıl okutayım ben? Ha? Servis olmuş bir milyar, bir kişi bir milyar olmuş yani.
Peki bu çocuğun geleceğini kim çaldı?
Kim kim çaldıysa çaldı işte. Bizler çaldık, sizler çaldınız yani. Yok Tayyip değil. Niye Tayyip çalsın ki? Senin ev sahibin, benim ev sahibim. Fır- fırsatçılar yapıyor. Fırsatçılar kim burada? Fırsatçı kim abi söyler misin? Ev sahipleri değil mi?
E, abla niye peki gırtlağına çökmüyor? Bu söyler misin? Fırsatçılar niye gırtlağına çökmüyor?
Vallahi ben ev sahibine diyorum ki niye zam yaptın diyorum.
Ha niye çökmüyor?
Her şeye zam geldi diyor.
Tamam da ben de diyorum ki niye gırtlağına çökmüyor o zaman?
Bir milyarlık evim şu an beş milyar.
Şu
beş.
Daha beter olsun.
ekonomiye bakar mısın? Şu ekonomiye bak.
Niye beter olacak?
Vallahi daha da beter olsun. İnşallah daha da zamlanacak.
Konuştuğumuz zaman da terörist oluyoruz ya.
İnşallah bu senin kira on beş lira olacak.
Hayır hiç alakası yok. Herkes insandır.
Ne, ne durumda vatandaş alım gücü?
Perişanız.
Vallahi her, vallahi her şey dört
Evet bak.
Perişanız abi.
dörtlüktür.
Aslında perişanlık da yok. Bak herkes
Asgari ücret on bir.
Vallahi
A V M'nin önüne bir bak.
Ya asgari ücret on bir, evin kirası sekiz
her şey dört dörtlük.
Hayır hayır kimse aç değil.
bin lira. Aç ya, herkes aç.
Garibanlar aç. Senin gibi benim gibiler aç, anladın mı? Mesela gidiyor araba alıyor gidiyor. Bak şu A M V önüne bak bakayım. Kadın alıyor, kim dolduruyor? Suriyeli atıyor atıyor hepsi. Her bir kıyafet beş yüz milyon yani. Biz işten geliyoruz bak şu an taşerenden geliyoruz.
Gidişat iyi değil, ülke battı, ben bu kadar söyleyeyim. Daha da kötü olacak yani söyleyeyim.
Nasıl düzeleceğiz peki?
Biraz zor düzeliriz, daha düzelemeyiz. Zor.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim.
Evet.
Her şeyde zam geliyor akaryakıt yükselince.
Evet.
Ne durumda vatandaş alım gücü?
Vatandaşın gücü bil gördüğünüz gibi.
Peki çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
Valla çocukların bu geleceği ben gördüğün gibi bir şey alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz.
Neden bu haldeyiz peki abla? Sorumlusu kim?
Sorumlusu zaten belli değil mi?
Oy verdik mi sorumlusuna yirmi sekiz Mayıs'ta?
Zaten oy verdiğimiz için öyle oldu.
Sen de mi verdin abla?
Ben, ben vermedim. Verseydim zaten bu konuşma yapmazdım zaten. Emin olun.
kırk T L'ye dayandı.
Aa sen şey.
Teşekkür ederim. <laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Akaryakıt kırk T L'ye dayandı. Ne durumda vatandaş alım gücü?
Kötü. Kötü sağ olsun baştakiler.
Ülkeden mi bahsediyorsunuz ya?
Sağ olsun. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum ona. Devam etsin.
Nasıl? Sığınmacı sorunu çok var mı? Tüp bulamıyoruz yeri geliyor.
Evet maalesef öyle. Çok. Gitmeleri lazım bu memleketten. Gitsinler gitsinler kalan yeter.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.